Çek, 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 çek. Güzel. Gel. Ellere değsin. Ayaklar ellere değsin.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi PAEM, Spor Liseleri, PÖH, POMEM, PYMO, BESYO, askeri okulları ve görevde yükselme gibi özel yetenek sınavlarına başvuru yapan gençlerimize ücretsiz kurslar düzenledi.
Çarpan. Parmak uçları çizgiden çek. Düdükle birlikte fırlıyorum.
27. dönem POMEM Fiziki Yeterlilik Sınavında POMEM MYMO Fiziki Yeterlilik Sınavlarına yönelik Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Dairesi Başkanlığı Spor Şube Müdürlüğü tarafından düzenlenen kurslarda sınavlara giren her 3 adaydan ikisi başarı sağladı.